Yusuf Kaplan, asıl virüs, korona mı, kapitalizm dini'nin Leviathan'ı, canavarı andıran tapınakları ilaç şirketleri mi? Koronavirüsün yol açtığı ekonomik çöküntünün sonuçları hem ülkemizde hem de dünyada yeni yeni hissedilmeye başlandı. Bütün dünyada ve ülkemizde enflasyon patladı. Tüketicinin alım değeri düştü. Ekonomik krizler, beraberinde sosyal ve siyasi krizlere gebe. Allah ülkemizi ve insanlığı, beklenmedik felaketlerden korusun. Kapitalizm dini'nin ilaç değil, virüs üreten ilaç şirketleri. Bugün bu krizlerin kontrolden çıkmasının, şişmesinin hem nedenlerinden hem de neticelerinden sorumlu olan sorunlarından birini, kapitalizm dini'nin ruhsuz tapınaklarına dönüşen ilaç şirketlerinin ürpertici hikayesini yazacağım. Bizi, bütün insanlığı korona hapishanesine tıktıkları, yüzümüzü de maskeledikleri için maskelenen ürpertici gerçekleri göremiyoruz, ne yazık ki. Dünyanın en iğrenç, en acımasız, en ruhsuz, en ürpertici kapitalist ruhsuzluk sektörlerinden birinden, ilaç sektöründen haberiniz var mı hiç? Ne iğrenç oyunlar dönüyor ilaç sektöründe, bir bilseniz, küçük dilinizi yutarsınız, mideniz dayanmaz. İnsanlara şifa dağıtmak için çalışması gereken anlı şanlı tıp profesörlerinin sadece para basan, kapitalizm dinine can katan, güç katan kaskatı robotlara, ruhsuz makinalara dönüştüklerini bir görseniz, insanlığınızdan utanır, ne yapacağınızı şaşırırsınız. Elbette ki, insanlık için vazifesini ibadet edercesine yapan güzel insanlara, tabiplere, sağlıkçılara sadece şükran borçluyuz. Onlar burada yazılanların muhatabı değil ve olamaz. Bunu söylemem bile gerekmiyor ama not düşmemde yarar var. Ruhsuz ilaç şirketleri ve tanrılaşan insanın alçalması. Koronavirüs zuhur etti, dünyayı kasıp kavurdu, hayatı felç etti, hepimizi korona hapishanesine tıktı, dünyayı cehenneme çevirdi. Bütün dengeler altüst oldu. Bütün değerler bir anda buharlaştı, toz oldu. İnsan nasıl da canavarlaştı, öyle. Virüs hortladı, dünya, virüs korkusundan ziyade pompalanan korkudan korktu asıl, ilkin. Sonra korkunun korkusunu yendi ama insanın bu olağanüstü durumlarda nasıl barbarlaşabileceğini, azmanlaşabileceğini de gördü. Dünyaya erdemi, ahlakı, karakteri öğretmesi için eğitilen beyinler, ilaç endüstrisinin nasıl da kolayca kölesi olabildiklerini ispat ettiler. İlaç endüstrisinin kendisini tedavi edecek manevi ilaca, ahlaka ihtiyacı olduğu gün gibi aşikar oldu bir kez daha. İlaç endüstrisi, kapitalist lordların vurgun yeri. Laboratuvarlar insanı virüsten kurtaracak ilaçlar üretilen, şifa dağıtılan yerler değil de, daha fazla ilaç üreterek semirilen sektörler. İnsanı virüsten kurtarmak için gece gündüz çalışan şifahaneler değil, daha fazla insana vurularak vurgunun vurulduğu sermayeye sermaye katma makinaları laboratuvarları da. İnsanın insanlık testinden geçemediği laboratuvarlar, nasıl olur da insanı virüsten kurtarabilir ki? Olacak iş mi şimdi bu? İlaç sektörünün tedaviye ihtiyacı var. Ve o tedavinin yapılacağı yerler, vurgun yapılan maddelerin üretildiği o ruhsuz laboratuvarlar değil.
İnsan kalbini yitirdi, vicdanını laboratuvarda mezara gömdü, ruhunu o laboratuvarların test odalarında yapılan testlerin hepsinden çakarak kaybetti, insanlığını yitirdi. Seküler kapitalizmin yüce bilim kilisesinin insanın ruhunun gömüldüğü tapınaklar, insanı azmanlaştırdıkça azmanlaştırmaya yarıyorlar esas itibariyle. Seküler kapitalizmin yüce bilim kilisenin insan vicdanını katleden, paçavraya çeviren laboratuvarları ve iflah olmaz hastalığını tedavi edecek ilaç nedir, o ilacı üretebilir mi, buna kafa yormalı, yorulmalı. Homo Deus, tanrılaştırılan insan, kelimenin tam anlamıyla, Homo Deus, oldu, alçaldı. En kutsal mekanı, laboratuvarı bile vicdanın katledildiği, bilimin gömüldüğü ürpertici, korkunç bir mezara dönüştürdü. Leviathan'ı, canavarı andıran ürpertici ilaç şirketlerinden kimse hesap sormayacak mı? Laboratuvar, şifa dağıtılması gereken kutsal bir mekan olması gerekirken, vicdanını paraya satarak pul yapan, ruhsuz adamların laik tapınaklarına dönüştü. Unutmayalım Doktor Frankenstein'lar, vicdanı paraya satan, insanı kapitalizm dini'nin kulu, kölesi yapan laik tapınaklara dönüşen laboratuvarın çocuğuydu. Virüsü yok etme merkezlerinin, insanın vicdanını, erdemini, ruhunu öldüren virüs üretim merkezlerine, kapitalizmin paraya, güce tapılan laik tapınaklara dönüşmesi kaçınılmazdı. Vicdanın paraya satıldığı yerde insan barınabilir mi? Ruhun yok edildiği yerde insan nefes alabilir mi? İnsana şifa olacak ilaç üretim merkezleri, sadece köşeyi dönecek maddeler üreten, kapitalist ilaç şirketleri arasında en iğrenç, en ürpertici hakimiyet savaşlarına sahne olan laboratuvarlar insanın gömüldüğü mezarlara dönüşecekti elbette. İlaç şirketlerinin virüsü yok edecek ilaçlar üretmesi gereken laboratuvarları, insanın vicdanını katleden, ruhunu yok eden, insanın bizatihi kendisini öldüren virüs üretim mekanlarına dönüşmesi elbette ki ürpertici ama asla şaşırtıcı değil. Değil, çünkü kapitalizm dini'nin şifa dağıtması beklenen ama paraya tapılan laik tapınaklarından söz ediyoruz, artık devletleri aşan güce ulaşan, o ürpertici Leviathan'ı, canavarı andıran kapitalist ilaç şirketlerinden ve insanı kendine getirmek yerine insani değerleri yok eden, öldüren virüs üreten o korkunç laboratuvarlarından. Yakıcı soru şu burada, devletlerden daha güçlü olan Leviathan'ı andıran canavar ilaç şirketlerinden kimse hesap sormayacak mı, soramayacak mı? Vesselam.